Herkese merhaba arkadaşlar, ben KomediaN. Bugün Gear Dungeon oynuyoruz. Biliyorsunuz ki oyuna yeni eklendi. Önceki videoda zaten anlatmıştım, görmüşsünüzdür. Bir hafta boyunca Gear Dungeon oynayabileceğiz. Tekrardan hem her önceki videoda söylemiştim ve bu videoda da hatırlatma yapayım. Olabildiğince bekleyip en yükseğe çıkana kadar bekleyin arkadaşlar. En yükseğe çıktığınız anda bütün haklarınızı kullanın. Çıkamadınız mı? Son güne kadar yine bekleyin. En son gün bütün haklarınızı kullanın. Buradaki olay şu: bir hafta boyunca yüz elliden fazla zaten dönemiyorsunuz. Yani erken dönmenin hiçbir avantajı yok. Olabildiğince geç, en güçlü halinizle deneyip en yüksek aşamaya geçmeye çalışın. Ee, dörtte beşi deneyeceğiz şimdi bu videoda. Bakalım geçebileceğiz mi? Şöyle deneyelim hemen. iki x aldık. Hemen Kamet'i koydum. Olag'ı koydum. Bir de Elovin'i koyalım. Şimdi bu dördün diğerlerinden farkı Rage, e, burada karakterler healing effect, e, healing alıyorlar. Yani canları doluyor. Dolayısıyla anti-healing istiyor bu aşamalar. Biz de anti-healing koyup geçmeye çalışacağız. Bakalım. Ee, Gear Dungeon çok güzel olmuş. Bayağı zor. Ee, en azından end game dediğimiz bu ileri aşama oyuncular için kendilerini test edebilecekleri bir content gelmiş oldu oyuna. Gayet güzel oldu. Hemen şöyle Kamet'in ultiyi basalım. Lazer'in ultiyi basalım ki anti ile engellesin. Hemen Valkyrie'yi koyalım. En öne koyduk Valkyrie'yi. Şimdi de Dolores'i koyalım. Dolores'i de koyduk. Vortex'i koyalım. Hadi çıksın artık bunlar da. Çıktılar bunlar. Vortex'i bastık. Arkaya vurmuyor yine. Niye arkaya vurmuyor? Arkaya vurmuyor. E bunlara vurmuyor. Onlara niye vurmuyor? Restart. Evet, bazen vuruyor bazen vurmuyor. Neden vurmuyor? Tekrar deniyoruz. Onlara vurması gerekiyor. Allah Allah. Nasıl vurmadı onlara ya? Bug falan mı var acaba? Okey, buna bastık. Bunun bir olayı var bu arada ama hala çözemedim. Bazen vuruyor bazen vurmuyor. Şuradan çıkan karakterlere. Sebebini hala anlamadım. Birazdan çözeceğiz. Birazdan çözeceğiz. Evet. Karakterlerimizi koyduk. Alt tarafımız tamam. Üst tarafı. Okey. Valkyrie'mizi koyduk. Crimson Wound dedi. Dolores'imizi verdik. Vortex'i koyalım şimdi. Aa, aşağıdan skill basmayı unuttuk. Aşağıyı unuttum. Yukarıya o kadar odaklandık ki aşağı unuttuk. Okey, Kamet ve Olag'ı koyduk. Elovin'imizi koyduk. Şimdi King Cars'ı koyacağım. Sonra da lazer. Skill'leri basmayı unuttuk demin. iki x'te oynamanın kötü tarafı. bir x'te oynamak en sağlıklısı.
Bir ikisi alma erken daha. Kamet ultiyi bastık. Lazer ultiyi bastım. Valkyrie'yi koydum. Dolores'i koydum. Şöyle koyduk. Şimdi Valkyrie ile bunu bastım. Arkadakine vurması lazım. Yine vurmadı arkadakine. E demin vurdu. Niye vurmuyor arkaya? Kamet'in ultiyi bekliyorum. Hele bu ultiyi basalım, zaten çok bir şey fark ettirmeyecek. Kamet'i bastık. Şimdi lazeri de basıyorum. Ama bunlara niye vurmadı? Demin vuruyordu. Hala vurmuyor. Ha, şimdi vurdu. Bir dakika, bunu tekrar deneyeceğim. Bir, bir olay var. Ne bir olay var. Ne olay onu çözemedim. Ama bir şey olduğu garanti. Şu kareler, bir dakika, şuralarda bir şey okuyabiliyor muyuz? C C Effects. Yok, buralarda da hiçbir şey yazmıyor ki. Healing Effect. Passive Action. Bunda yok yani, bir şey de yazmıyor ki. Hmm. Demin vurdum, şimdi vuramıyorum. Allah Allah, çok garip. Demin vurdu. Demin geçtim. Test ederken. Şunları basalım. Bak, koyuyorum. En sona koyuyorum. Tekrar deniyorum. Koydum. Sola baktı. Tamam. Ultisini bastığımda ultisini bastığımda niye menzil atmıyor? Allah Allah. Bir bug var herhalde. Bug mı var? Bug var herhalde ya. Peki şunu böyle koysam. Bastım ultisini. Yine vurmadı. Niye vurmuyor ki onları, ben onu anlamadım. Şunun ultiyi basalım. Kamet'le lazeri de basalım. Bunlara niye vurmuyor? Bunlara vurması gerekiyor. Demin vuruyordu. E bak hala çok uzakta olmasına rağmen vurmuyor. Allah Allah. Bir çık gir tekrar yapalım. Görünmezlikle alakalı bir durum var san- sanırım. Ama görünmezlik nasıl çalışıyor onu anlayamadım. Az önce vurdum. Allah Allah. Çok absürt. Çok garip. Hani olay nasıl oluyor? Invisibility zaten beşte var. dörtteyiz ki biz de.
Valkyrie. Sen A birsin. Awaken bir. Skill'lerin full. Menzilin fazla. Skill'lerin max. Ultini bastığımızda menzilin artması gerekiyor. Bastık. Okey. Demin olan şey şimdi nasıl olmuyor onu anlamadım. Koydum abi seni. Ulag'ı da koydum. Elewin'i de koyduk. Bunu da koyalım. Tamam. Şimdi ilk bunu koyalım. Aha. Acaba menzil mi düşürüyor bu? Yok, menzil düşürmüyor. Bu düşürüyor mu? Bu da düşürmüyor. Yok. Menzille alakalı hiçbir durum yok. Oo. Bir dakika. Şöyle bir olay varmış. Shield'ı olunca Valkyrie artı bir range kazanıyor. He. Şimdi olayı anladık. Bakın böyle bastık. Shield oldu mu? Shield oldu. Şimdi basıyorum. Bakın buna vurdu. Aa, her gün yeni bir şey öğrendik. Ulan oha. Ulan böyle bir mekanik mi varmış? Çüş. Çüş. Yani vallahi çüş. Bunu da bastık. Oha, şimdi oldu bakın. Şimdi arkaya da vurdu. Tamam, şimdi çözdük. iki x alabiliriz. Tamam, bunları kesebileceğiz mi? Şunu verelim de ne olur olmaz. Tamam, kesebildik. Rahat bir şekilde kestik. Oha, öyle bir olay olduğunu yeni öğrendim. O Valkyrie'nin pasifinin öyle bir pasif varmış. Elowin'siz burası yapılır mı? Bence Elowin'siz zor çünkü Valkyrie'nin ultisi yetişmeyecek diğer türlü. Evet, şimdi bastık bunu, bastık bunu, bastık bunu. Okey. Oha. Oha. Oğlum böyle bir şey harbi güzelmiş bu arada. Evet, burada yine Kamet'in ultiyi hemen basıyoruz. Kamet'in ultiyi bastık. Lazeri bastık. Tak tak. Tek attık hemen. Aha, bu ölmedi. Ölmedi bu. Sıkıntı çıkarmasın. Çıkarmaz herhalde ya. Neyse, ne olur ne olmaz bastım yine ben.
Kamet'in ultiyi bekliyorum. Kamet'in ultiyi bastım. Lazer'i bastım. Okey, güzel. Hepsini kestik. Bitti mi? Bitti. Güzel. Sonunda dörde de geçtik. Güzel. Bu arada bayağı uğraştım ben burayı. Yani Valkyrie'nin menzili atmıyor bir türlü. Arkayı vurmuyor. Sebebini şimdi öğrendik. Kalkanı varken oluyormuş sadece. Okey, güzel. Şunları satalım hemen. Amulette H P tepede. Atak bonus, crit rate, atak speed. Yok. O tarz item, bu tarz itemleri çok oyun başıysanız tutabilirsiniz. Harici hiçbir işe yaramazlar. Evet, sıra beşe geldi. beşte bakalım ne yapacağız. Evet, beşte bir invisible olayları var. Okey. Umarım sıkıntı yaşamayız önceki gibi. Bilmediğimiz bir olay olmaz. Yine aynı mantık. Kamet'i koydum. Bunu koydum. Ee, Elovin'i koyduk. Lazer'i koyduk. Okey, şimdi büyük ihtimalle bayağı zorlayacak. Evet. Şimdi Valkyrie'yi ilk koyabilirim bu arada, sıkıntı yok. Zaten kalkan kazandığında ultisini basacağım. Çok erken koymuşum bu arada Valkyrie, ölmesin. Aha. Aha, geçti bir tane. Restart. Olak Wall var mı ya? Olak Wall. Olak Wall'u kontrol etmedim mi? Vardır umarım. Vardır herhalde ya. Varmış Olak Wall bunda. Peki bunda var mı Olak Wall? Onu bilmiyorum. Evet. Lazer'i de koyduk. Şimdi bir de King Cars'ı koyalım. Değil mi? Zaten sıralamayı yanlış yapmışız ya. King Cars'ı önce koyalım. Aa, King Cars'ta yok. Tamam, King Cars'ta yok. Olak'ta var. En kötü onu düzelteceğiz. Şimdi burada ultileri basalım. Bunu basalım. Valkyrie'yi koyalım. Okey, kesebildik mi? Yok, tamam, onu düzeltelim hemen. sekiz karakter geliyor çünkü sekiz blok lazım. En kötü Cyrus da koyabiliriz. Cyrus da bir tane blok yaptığı için en, en kötü bir saniye bile tutar. O bile bizim işimize gelir. Challenge again diyelim direkt, hemen itemi düzeltelim. King Cars'taki Olak Wall'u almışız. Ne ara almışız hiç farkında bile değilim. King Cars'ı Cyrus'taki Olak Wall'u alıp ver. Dur, Cyrus'taki kalsın da. Okey. Start dedik, girdik. Okey, güzel. iki x aldık. Kamet'i koyduk. Olag'ı koyduk. Ee, Elovin'i koyduk.
Lazerimizi koyduk. Lazer biraz az vuruyor sanki. Onun gear kalitesini arttırabiliriz eğer bir sıkıntı çıkarsa. Aklımızda bulunsun. Evet, aşağımız tamam. Şimdi yukarıya geldi sıra. Şimdi burada Comet'in ultiyi anında basacağım. Çünkü artık zamanlamalar önemli. Valkyrie'yi bıraktık. Şimdi burada ilk önce Vortex'i koymak istiyorum. Vortex'i koyduk. Bir tane daha ha, sola koyamıyorum. Okey. Kalkan kazandı. Şimdi Dolores'i koyacağım. Biraz bekleyeceğim. Aa, bu görünmez bunlar. Evet, bunlar sıkıntı yaratabilir. Şimdi. Evet, bekliyorum biraz. Oo, ucu ucuna yetti bu arada. Şunu bastık hemen. Ultisini. Dolores geldi. Bunun ikisini bastık. Aa, kalkan kazanmamıştı. Kalkan, Vortex kalkan kazanmadı. Ha, vurdu yine, güzel. Şunu bastım, şunu bastım, şunu bastım. Okey, şimdi her şey oldu galiba. Okey, güzel. Güzel, çok az vuruyor diğerleri. Okey, geçtik. Öldü değil mi bunlar? Kim öldü? Dolores öldü. Hmm, burada evet, Vortex'in kalkanı basmak zorundayız. Okey, onu bir dahaki turda basacağız. Şu an geçerim herhalde ya. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Geçemezsek restartlarız, problem olmaz. Okey, güzel. Elovin'siz bu arada burası çok zor. Gerçekten çok zor. Aynen, Elovin'siz burayı geçen harbi bordo bereli falandır. Şöyle basalım bunu. Ultiyi basalım bunun. Kalkan kazandı mı? Evet, kazanmış. Okey. Okey, onları yine kestik. İyi, Dolores ultisi de kesebiliyormuşuz. O tarafı güzel oldu. Şimdi burada ultiyi kesinlikle basmam lazım. Bunu bastık. Bunu da bastım. Anti-heal'ı da engelledik. Güzel, Dolores'ine yetişti. Şunun ultiyi basalım. Cyrus'u kaldıralım. Buna verdim. Oo, çok ucu ucuna kaldı canı. Neyse, anti-healing sadece dalarken alıyorlar galiba. Ondan dolayı sıkıntı yok. Bunu şey bastığında şu heal'ı basmamız lazım ona. Şimdi bunu bastım.
Valkyrie'ye şunu basmam gerekiyor. Kamet'in ultisi de yetişmeyecek bu arada. Vortex'i de verdim. Okey, güzel gidiyor şu an. Burada bunu verdim. Ultisini bastım. Kamet gelene kadar. Kamet'in çabuk yetişmesi lazım. Okçular blok azaltacak çünkü. Okey, geldi. Bastık. Şu an çok hızlı kesmem lazım. Çünkü bloktan dolayı arkaya geçecekler. Hayır. Aha, öldürdüm. Ha, son bitti. Geçtik. Oha, ne kadar şansa. Çok yakın. Çok yakın beş. altıda her şeyi çok mükemmel basmamız gerekiyor. Diğer türlü geçemeyeceğiz, onu anladım. Ee, hayırlısı. Bakalım. altı, altı çok zorlayacak gibi. Yani ucu ucuna geçtik beşi. Arkadaşlar Gear Raid Dun, Gear Dungeon e, beş, dört ve beş bu şekildeydi. Şimdi de altıyı deneyeceğim ama altıyı biraz daha sonra deneyeceğim. Bir sonraki videoda olsun o da. E, Gear Dungeon bu şekilde, her şeyi doğru düzgün timeladıktan sonra, itemleriniz olduktan sonra karakterlerin olması da şart. Yani bildiğiniz tam olarak endgame. E, çünkü yani o sahip olduğu özellikler, vurduğu hasar, her şey birazcık fazla. Ee, ama bu iyi bir şey mi? Bence iyi bir şey. Neden iyi bir şey? Çünkü e, oyunda zorlayan bir şey kalmamıştı. Yani Gear Dungeon, yani aslında çok şey de demek istiyorum. Yani Gear Dungeon geldi, item kalitemiz arttı da ne kazandık? Hiçbir şey kazanmayacağız gibi. Umarım oyuna böyle yeni farklı şeyler gelir de hani item kalitesini arttırmak bir işe yarar. Şimdi ben item kalitesini arttırdım da bana katkısı ne olacak ki? Ben bütün guild boss'ları zaten, guild boss'u elli k zaten çok rahat vuruyorum. Ne elli k'sı? elli k'ya boş verin. Bakın kaç k vurmuşum. altmış beş k vurmuşum. altmış beş bin blot almışım yani. Yani ben bunu almışken zaten benim maksimum ödülü alıyorum buradan. Bakıyorum. Void Rift, Nightmare dönüyorum, maksimum ödül alıyorum. Hani e, Gear Dungeon'ı altıyı dönmemin bana ne faydası var bilmiyorum ben. Hani beni geçirecek hiçbir şey yok. Sadece tamam Gear Dungeon'a geçsem daha kaliteli itemler olacak. Tamam da itemler kaliteli olunca ne olacak? Ne kazanacağım? Hiçbir şey. Neyse, yani bu garip bir olay. Video için teşekkür ederim arkadaşlar. altıncı stage'i izlemek için bir sonraki videoyu izlemeyi unutmayın. Yine başlıkta stage altı yazacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.